Selamun aleyküm arkadaşlar. Selamun aleyküm dostlarım, kardeşlerim. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar kanalıma abone olanları nasıl görürüm? Bu video arkadaşlar, evet. Çünkü ben de bayağıdır bulamıyordum. YouTube'da bir şeye baktım ve fark ettim ki bakabiliyorum arkadaşlar. Ee, şey söyleyecektim. Öncelikle ben önceden arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve yorumlara abone olup bildirimleri açtım diyenlere arkadaşlar videomda gösterecektim ve ben de bu kanalımla abone olacaktım. Bu e, bu şeyi yapacaktım ama bunlar daha ilk abonelerim olduğu için bunları direkt göstereceğim ve abonelerim abonelerimi e, yükseldikleri zaman yavaş yavaş göstermeye, yorumlarla beraber göstermeye başlayacağım arkadaşlar. Her neyse videoya geçelim. İlk başta arkadaşlar Chrome'a youtube nokta com diyoruz. üç noktadan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç noktaya girilmiyor şu anda. Evet arkadaşlar, üç noktadan arkadaşlar masaüstü sitesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, üç noktadan masaüstü sitesini aktif edeceksiniz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir ana ekran gelecek. Buradan profilinize tıklayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan kanalınız yazan yere tıklayın. Aslında çok kolay da ben ya biraz konuşmamla uzatıyorum. Gördüğünüz gibi ilk defa bu kadar hızlı açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da benim videolarım. İzleyip beğenmeyi, beğenmemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hemen buradan arkadaşlar kanalı özelleştiriyoruz. Evet, bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kanalımız, videolar, oynatma listesi, kanallar, tartışma hakkında gibi bölümler var. Biz buradan arkadaşlar onların bir aşağısında video yönetici yüz yirmi sekiz görüntülenme üç abone. Buradan yüz yirmi sekiz görüntülenmeye tıklayıp sizi kimler izlemiş öğrenebilirsiniz. Veya üç aboneye tıklayıp size kim abone olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben üç aboneye tıklıyorum.
Bu arada bende bir bug oluştu. üç abone var ya arkadaşlar. Bunların sadece birini gösteriyor. İkisi gösterilmiyor. Herhalde onların hesabı var ama YouTube kanalları yok. O yüzden. Demek o yüzden. Çünkü ben hiçbir şekilde hile yapmadım. Abone sayısı üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan Batu P R L'de P R L'ye de arkadaşlar büyük selamlarımı iletiyorum. O da beni ilk dönemlerimde yalnız bırakmadı. Bana abone oldu. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber sizinle gördüğünüz üzere kanalıma abone olun. Bu nasıl çıktı ya? Tövbe tövbe. Bu ne? Ana. Hı. Kanalıma abone oluyorum arkadaşlar. Abone ola tıkladım. Evet, biraz ağır. Aboneleriniz kanalınızda herkese açık olarak paylaşın. Tamam diyorum arkadaşlar. Tamam'a tıklanmıyor. Gördüğünüz gibi abone oldum. Burada bir bildirim butonu olması lazım. Bildirim butonu çıkmadı ama ben videodan sonra direkt YouTube'dan zaten bildirimlerini de açarım. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Batu Puril, Batu P R L arkadaşımın kanalına da abone olabilirsiniz. Gerçekten iyi videoları var. Güzel bir kanal arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.